Tamam da oğlum yani Trina zaten sahip olabiliriz.
Risk almayan viski içemez.
yüzde elli şansla yandı kanka.
İçemez. Ananı avradını sikeyim ya. Nasıl ya?
Ya. Oo.
Hayırlı olsun kankam. Çok Oğlum bana bana iki kere Power of Three geldi.
Görev saymaz. Bekleyek.
Ee, dur bakayım. Coins price diye koymuş.
Ben sesi kapattım. Ben Alper'e yüzde doksan beşle yandığını bunu nasıl söyleyeceğim?
Muhtemelen T L. Yok abi. Öyle mi? Okey.
Arkadaşlar hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Umarım ki iyisinizdir. Sizlere efsane bir video hazırladım. Umarım ki çok beğenirsiniz. Her zaman olduğu gibi bu videoda da aynı şekilde çekilişimiz var. Videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara nickinizi bırakmanız yeterli ve düşüncelerinizi bana belirtirseniz çok sevinirim. Umarım ki tekrardan dediğim gibi videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>
Evet, Furkan geldi tekrardan bizlerle birlikte.
Evet, kel kafamla beraber.
Evet, tekrardan bizi yani tekrardan bizle birlikte dedim ama tekrardan bilemez çünkü ilk videoyu yayınlamadım.
Böyle şerefsiz bir insansın.
Kanka Supreme Box'ı kıracaksın. Nasıl kırılması gerektiğini biliyorsun.
Yo.
Ee, tamam, start stop yap sadece kanka.
Ne bu? Totem yapacağım.
Ya start ve stop yapacaksın. Start yapacaksın, duracak. Start, stop yaptığında çıkacak. C H D istiyoruz kanka.
İzleyin beyler.
Ee, kanka kötü. Tekrardan şuna sağ tık yap.
Amına koyayım ya.
Sağ tık yap. Bekle. Ha, şimdi start stop. Ne attı kanka? Bu da bir şey değil. Geç geç bunu geç.
Oğlum bir sürü şey yazıyor. Nasıl kötü ama?
Çok sevdiğim bir rakam var mı?
<gasps> on iki, on iki yaptım kanka, nasıl çıkacak?
Oğlum dur amına koyayım. Çok sevdiğim bir rakam var mı?
on üç. Ama on üç yok yani burada.
on üç olmaz.
Yani şey o zaman üç, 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 üç.
bir ve üç mü yapalım? üç mü yapalım? Tamam. Koy, sağ tık yap.
üç en sevdiğim rakam olabilir.
Sağ tık yap. üç. Confirm de. Start stop de. Kanka çöp.
Ne koyayım ya, ben yapmıyorum o zaman.
Ben normalde kanka devamlı olarak hep böyle tek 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 kırdım. Tamam mı?
Şimdi toplu mu yapıyorsun?
Şimdi ben yedi tanesini aynı anda kıracağım.
Metin iki, Metin iki, Metin açılış mı?
Ee, Ronstaff güzel bir silah kanka bu arada.
Şaka yapıyorsun.
Aynen güzel bir silah. yedi tanesinde bu da kötü kanka.
Aha bu bunu istemiyor muyduk oğlum?
yedi tanesini aynı anda kıracağım. Ben yedi rakamını çok seviyorum. Stop dedim kanka. Şu iyi biraz. Ee, diğerleri de çöp.
Amına koyayım ya.
Yani Ronstaff'ta iş yapar ama.
Bol şans alsın.
Şimdi bunları artı basacağız. dörde de bunu bas. Tamam güzel. Şimdi bir ile dokuz arasında bir sayı söyle.
dokuz.
dokuz direkt. Confirm yapacaksın. Confirm yapacaksın. Okey mi?
Ne oluyor dokuz olunca?
bir yapıyorsun. dokuz, bir, bir ile dokuz arasında şeyler var. Ee, kareler var. Birini bıraktım işte kağıdı. Basma upgrade ka- kağıdını.
He. E geçecek her türlü.
Ka- kaç saniye bekleyeyim?
Hemen bas, geçecek oğlum.
yüzde yetmiş beş şansla bakıyoruz.
Yüzde yüz geçecek oğlum. Yüzde yüz yani.
Yandı kanka.
Şaka yapıyorum.
Evet, Knight Online'da öyle kanka bir şey yok yani.
Moonlight'ın boy o zaman bu arada. Bu ne bir şey kanka.
Bunu mesela bak yüzde yetmiş beş şans.
Biz ne yapmaya çalışıyoruz şu an bunu?
Bu mesela değerli bir item kanka.
Artı beş mi yapmaya çalışıyoruz? Artı beş, artı beşi geçmiyorsa anasını s*** zaten.
Aynen artı beş artı beş yüzde yetmiş beş şans. Normalde bu değerli bir item ama bilerek bunu mesela böyle düz attım.
Geçer abi, geçer bu geçer ya.
Tamam bak bu geçti artı beşe, tamam mı?
Güzel.
Güzel. Sıkıntı yok. Şimdi bize artı altıya yüzde elli olması lazım.
Ne yapmak istiyoruz? Ne demiş bu laf?
Risk almayan viski içemez.
Ama kanka çok değerli bir item bu.
Ama bak ne demiş o laf?
Tamam da oğlum yani Trina zaten sahip olabiliriz.
Risk almayan viski içemez.
yüzde elli şansla yandı kanka.
İçemez. Ananı avradını sikeyim ya. Nasıl yanarsın ya?
Ya. Ya oğlum.
Oğlum yüzde elli kanka ya.
Knight Online'da kanka öyle bir şey yok işte.
Oğlum iki tane seçeneğim var. A ve B ya.
Defkan'a döndüm.
Ee, götüm yemiyor kanka.
Tek.
<laughs> Vallahi götüm yemiyor ya.
İki yon amına koyayım. Üstüme, utanmadan üstüme koşuyorsun. Götün oldu senin.
Harbiden götüm yemiyor.
Benim de yemiyordu kanka ama bir şekilde basıyorsun işte. Hissederek bas.
Kanka şimdi Hepay...
Abi ton atsana bir tur.
Ah be.
Felo gel. Felo gel. Felo gel. Destan oynayacağım ya sana.
Kanka yine aynısı yapacağım bu arada. Kalkıp gideceğim masadan, haberiniz olsun.
<laughs> İtem basan.
<laughs> Kahvemden bir yudum alıyorum.
İtem basan kalkıp gidiyor.
Ee, şöyle yapacağım. Bir tane preview atacağım. Kanka geç ya.
Kanka preview attıktan sonra ameli kapatıp açsana.
Kapattım açtım. Hatta bir kere daha kapattım açtım.
İnşallah geçer.
Falan konu atladım, geliyorum.
Rabbim sen büyüksün ya Rabbim. Efkan'ı gördüm. Bizim bahçede bak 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 bak.
Ee,
Arkasındayım.
Bak geliş,
şu
Arkasındayım.
gelişine vuracağım ben ona.
şunu kaça koyalım?
Bak kaçarsa bana vurur.
Şunu beşe koyalım.
Öldü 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 öldü. Öldü.
Şunu da dokuza koy. Çok garip bir şey yaptım ya. Bir tane daha preview attım. Kanka beş kağıt dokuz Karvidis. Confirm diyorum.
İnşallah geçer Rabbim inşallah.
Ananı s**eyim be.
<laughs> Hayırlı olsun kankam, çok iyi şu an.
Oo.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Oo.
Mükemmel oldu. Onu sekiz H P şart koyana kadar başka hiçbir şey takma.
Ömer. Kanka kaydı başlattım, tamam mı? Bak Raptor mü? Artı yediye sen bastın. Raptor'u, Raptor'u kim ya? Raptor'u kanka. Artı yediye sen bastın. Ben senden istiyorum ki kanka Raptor'u yak. Tamam mı? Sıkıntı yok. Ama kanka şu hep şart Reb üçe geçsin ya. Hatta diyorum ki Raptor yanana kadar gidip de <laughs> ondan sonra mı atsak hep şartı? Kanka bir saniye tekrardan tekrarlayın. Ee, çünkü ses kapalıymış, masaüstü sesi.
Tamam. Sen gir o zaman.
Alper'den mi slot istiyorsun? Tamam tamam sıkıntı yok.
Sen gir o zaman. Rap.
Yo ben girdim zaten. Benim sesim geliyormuş.
Ha, okey.
Sizin sesiniz gelmiyormuş.
Alper bir tane slot versen o zaman bana.
O zaman ben Baran'ın karşısına geçip bir şeyler yapacağım. Dur Baran.
Evet. Şu an karşımda. Ne diyorsun ya? Geçiyor mu peki? Aga verin. Tamam mı?
Slot.
Slotu verin.
Boss mu Trina mı?
Aga.
Sen bir, bir tane bir şey söyle ya. Kutu söyle bana.
Alt, altı kanka.
Hazır mısın Baran?
Kardeşim ben hazırım ya.
YouTube.
Dırırırım.
YouTube like at.
Dırırırım.
Abi sol altta ben Hyperion görmek istiyorum ya.
YouTube like seri. En az yüz, yüz like yüz beğeni istiyoruz. En az yüz.
Abi YouTube like'a basmamış. Baran ben bundan bunu anladım şu an.
YouTube YouTube like'a basmamış bence de. Sen müziğini de açmadın herhalde. Da o
Müzik
Dur dur kayıt
müzik...
çalıyor.
alıyoruz.
Müzik çalıyor şu an.
Ha, müzik çalıyor mu? Pardon pardon. Ömer kanka revüşe geçir şunu ya.
Evet.
Bakayım bakamıyorum kanka ya. Ben orada pembe görmek istiyorum. Kanka basıyorum ve gözlerim dolmak üzere kanka. Hadi lütfen geçir ya Ömer.
Bastım.
Geç, geçti. Kesinlikle geçti.
Artı
Nasıl bastım oğlum, geçmiyor ya. Ananı sikeyim.
Ne diyorsun?
Geçti lan.
Yandı kanka.
Hayat bitti. Hayat offline şu an.
ya kaç ya artı iki Rebirth'e geçmesi?
Şimdi gel de şart ara abi.
Neden bastın diyor. <laughs> Oynuyor. Ömer'le oynuyor.
Special Nova, Special Nova, Special Nova.
Kanka adama des açacağız, uzaktan oynuyoruz dur ya.
Ömer Special Nova. Town'a gidelim koş.
Bu arada evet.
Ha siktir Special Nova.
A- Alper, Alper kapıdan çift kaç.
Geldi mi lan Special Nova?
Geldi. Ya bir kişi vursa yeter mi?
Bana gelmedi.
Bana da geldi bu arada.
Beyler
Bende yok mu?
Ölenleri
ben kaçtım.
Bana da gelmiş.
çeksene.
Ben beni çekme, beni çekme, beni çekme. Baran'ı çekme.
Biz gidiyoruz.
Yok benim ya.
Baran'la biz gidiyoruz şu an.
Has siktir.
Kanka görev saymaz adamlara. Adamlara görev saymaz.
Oğlum bana bana iki kere Power of three gelmiş.
Bekleyek.
Ben onu Letter'dan almamışım lan. Letter'a gelmiş.
Aslan dayım, tavuğuna aslan dayım. Yatın a**.
Vur vur. Sürekli vurun.
Yatın, yatın lan.
Sürekli town'a vurun. Sürekli town'a.
Süreli trinası olan var mı?
Yıkayacağım oraları.
Süreli trinası olan.
Benim var.
İki tane var mı?
Var.
Kankam şunları beş yap bana versene ya.
Bir şeye basmayacağım zaten ver. beşe mi atayım a** tırnayla?
Evet, internet bak oğlum, manyak mısın? <clears throat> dörde, dörde de at, beşe de at amına koyayım.
Oğlum sen şaka mısın ya?
Kanka şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee,
Kanka süreli trina boş olacak, çöpe gidecek.
Creation Epic Eternal Iron Pact R.
Ben upgrade yapacaktım ama.
Yapacaksan ver amına koyayım, ben başka trina bulurum.
Lan sana bir şey söylüyorum Alper burada, beni dinle.
Ha söyle.
Diyorum ki Eternal e, Impact R T iki, Reb R T iki bin sekiz yüz elliye koymuş şey. E, Creation Epic ona göre hesapla. O zaman otuz G B falan ediyor.
bir sekiz yüz elli dediğin A B mi?
E, dur bakayım.
Microphone muted.
Coins Price diye koymuş.
Ben sesi kapattım.
Tamam A B.
Ben Alper'e yüzde doksan beş ile yandığını bunu nasıl söyleyeceğim?
Muhtemelen T L. A B mi? Öyle mi? Okey. iki bin liraya falan koymuş.
Allah'ım ben ne yaptım?
Yani yirmi G B falan ediyor.
yüzde doksan beş ile geçer sandım.
kırk kırk K yakın ediyor abi, otuz beş kırk.
Öyle mi? Yanlış mı hesapladık? Olur öyle.
yedi yaparsam var ya, ay
Microphone activated.
direkt takılar dizildi yani.
Alper.
Evet kanka.
Kanka bu yüzde doksan beş ile yandı amına koyayım.
Yalan söyleme bak.
Vallahi billahi.
Ya senin ben amına koyayım Baran. Canın sağ olsun.
Ne yandı ya?
Olması lazım.
Güldürüyorsunuz.
bin beş yüz K C var.
Hadi oğlum.
İçeride para kalmadı şaka müdür.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.
Vay var var.
Var mı?
Teşekkür ederim.
Var mı kanka?
Ne basacaksın? Var var. İki tane var.
Hepa X şart. Kaç tane?
İki.
Kanka şunları atıp versene. Bir köşeye döneceğiz kanka. Köşeye döneceğiz kanka, onlara basıp ver kanka.
Uçları hesap. Hayret lan, bunları yakmamışsın da lan.
Ya kanka dur be am- kurtaracağız diyorsun ya.
<laughs>
Sen de onları yak koyayım, rahatla o zaman ha kanka. Göğüslük basmak ister misin? Şey takmak ister misin?
Evet.
yirmi dört eme çektim.
sekiz.
Oğlum.
Yok yok şey. E, artı yedi şimdi kanka yakmalık olarak atacağım, geçecek, rahat ol.
Ha.
Öyleli. Öyleli.
Oğlum öyle bir şey varsa bana versene lan.
Öylele.
Şimdi. Evet. Şimdi bunu yakacağız, tamam mı?
Şaka.
yüzde dört ihtimalle. Hadi oğlum. Geçersen de güzel, geçmezsen de güzel. Tamam, yandı. Ömer siktir et, boş ver ama size yapacağım. Şimdi üçe bunu koyduk, beşe bunu koyduk.
Adam hala adam hala yakmalı kalıyor ya.
Artı yedi, artı yedi HEPA X şartı yüzde yirmi beş ihtimalle versin, tamam mı?
Oğlum.
Hadi oğlum. Anvil'e bakıyorum. Anvil böyle kırmızı sarı arasında. Yapıştırdım direkt. Düşünmedim. Ananı işte bu bak.
Geçti.
Gördün mü? Alper kurtardım götümüzü koyayım.
<laughs> Senin kafanı
üç çıkardım. Şartı koydum. bire koydum. Tırnayı da altıya koydum. Konfirme bastım.
Parazit mayıs düştüm kanka.
Bekle, bekle. Gelmeme ihtimali yok kanka. Ananı gördün mü? sekize gidiyor kanka, sekize gidiyor falan. Ee, daha ne lan.
Kafayı yersin ya.
Biri şuna inandığımızı söylesin. Biri inandığımızı söylesin.
Aga. Beyler süreli karvidis. Acil.
Oğlum kafayı mı yedin? sekize mi yürüteceksin?
Old takılarınızı kırdırın. İnanılmaz derece değerli old takıları elde edin parşömen sayesinde. Bunlar Platinum Link, Old Red Dragon
Aynen.
Evet.
Link.
Sen bize yüzde yirmi beş ile iki tane artı yedi şart verdin.
Aynen. Aynen.
yüzde elli ile bir tanesinin Reb üçe geçmesini istiyoruz. Tamam mı? Hadi oğlum. Hadi lütfen yap bunu bize.
Güm. Verdi mi?
Reb üçe bir tanesi yandı, bir tanesi geçti.
Birileri tırstı.
Yarın işe gidecek misin sen?
Ben gideceğim canım hiç.
Bana acil G B lazım, acil para lazım, acil rap basmam lazım. İki tane takım bir hala onları ikilemem lazım.
Kanka Rap dörde bastım.
Ay. İyisin.
Hadi lan yap şunu beş hadi. Hissettiğinde bas.
Alper hissettim, bastım sigaraya gittim, görüşürüz.
Baya.
Şükürler yarabbim.
Ananı s- heyecandan gidemedim ki sigaraya am koyayım. Heyecandan sigaraya gidemedim yemin ederim.
Tamam iyisin iyisin iyisin. İyisin oğlum iyisin iyisin.
Of.
Kanka neredesin? He?
Elim ayağım titriyor. Ne koyayım.
Kanka bana bir sigara alsana.
Solar Z sana selam olsun. Eyvallah. Hazır.
Hazır.
Go.
Öldüm. Tamam, olmaz. İyice.
Hadi iki vs iki.
iki vs iki kimle atıyoruz lan?
Evet. Şey,
Bir tek long aldım.
Dölüm atsın.
E, içine gelen yoru. D B R. En sağdaki Real Good'u Malis.
Yapıştır.
Malis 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 aldım on K.
Çevir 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 çevir.
Hemen sub için. Epemara Parti Başkanı hazır. Torlu. Bak birli birli birli. Sadece birli oyna. Darla onu darla.
Çevir abi, çevir çevir.
Darla darla devam et. En soldakini tut. Onu bırak en arkada kalan.
Float atmışım oraya.
Arkada kalan Varatilla.
Evet evet evet. Tozu tut.
Varatilla. Bak bırakma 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 devam et.
Tamam okey. Evet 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 hadi.
Bir saniye dölü çektim üstüme. Sür Z, Z tarı Z tarı. Real Good'u tut hazır. Süperli. Malisi de düştü. Süper Malis abi bırakma bırakma. Real Good'u Real Good'u Real Good'u. Sen bırakma onu sen bırakma. Torlu. İçinde kalan içinde kalan Baran'ın
Aldım on k.
Yapıştır.
oradaki Rubin'i kes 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 kes. Hemen tekrar dön onların tepeye gel. Abi beni geçme. Ben en önde tanklarım. Beni geçmeden ateş et.
Keşke kayıtlı olsaydım ya.
Kanka.
Soldaki Malis'le.
At.
üç saniye üç saniye. D B mi harcamadım. Kürüs çok iyisin. Devam et. Süperli süperli süperli.
Önümde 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 önümde.
Yoru patla ona. Süperli.
Amına kodumu.
Hadi bir tane daha sağ.
İçimde lüp açtım.
En soldakine hazır.
<clears throat>
Torlu. Kürü gelmeyecek kanka onu. Sen sık onu. Tamam gidelim.
Bahçeye bulaşma.
Todunun altı var.
Todu Malis.
Şeyin altı var.
Yemedi. Bir tur geri çık, sağ tor, sağ tor.
Gar Gardon.
Dur oraya, aynen öyle. Hemen arkadaki D B var Atilla. on numarasın. Güzel tordu bu arada. Bir on K aldım.
İçin var, için için
Arkanız geldi.
Evet evet.
ayık.
Tod, Todu Malis, Todu Malis.
Real'deyim.
Todu Sabat.
Todo öldü. Çevir.
on.
İçin tor, için tor, için tor. Rilgüdü'yü al. Aldım on K. Tab verdim içine. Heral adamı tut. Bak Heral'ı küre durdu. Malis'i düştü onun. Bırakma bunu.
Kanka Real'i kestirir misin?
Bir, bir anda Epemera. Okey, bir anda döndüm. Real nerede?
Ton attı. Yok ton atmış burada burada.
Ton, ton attı. <laughs> En sağdaki tam Rilgüdü tut.
Çevir.
D B'li Malisli.
Çok uzaklaştı.
Atmadım ona, Malis bunda. Bir anda parti başkanı süper.
O da parazit.
Yaklaş. Süperli. En sağdaki var Atilla. Torlu. Onun yanındaki de Torlu. Robin Hood herhalde o.
C C.
Benden çok uzaksın. Ben koşamam peşinize zaten.
Bir, bir anda Botman'e dön. Botman'e gel. Gel bot. Kanka oyna, oyunda mısınız? Gelin hadi gidelim.
Oyundayım, oynamayın.
Abi öncelik Epemera hazır.
Tut tut tut.
Malis düştü. Bekle, süperi bekle hazır. Süperli vur.
Öldü geç.
En soldaki birliği. Devam et. Deva.
Evet.
Deva deva deva. Sür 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 sür.
Baratilla var karşımda.
En sola bak. En sol en sol en sol. Toto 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 Malis.
Evet.
Belgudi aşağıda.
Aldım okey. Hemen dur şu aşağıda. Real Good'i. Real Good'i.
Malisli.
Evet.
D B'li kanka.
Malis. Malisli de var.
Manasını çek onun.
D B.
Çek manasını.
Atan da kırdım. Dönüp vuramaz. Tık kanka. Toto toto.
İçinde yoru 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 yoru.
İçin, iç, içindeki yoru. İçindeki yoru aldım onu. S Z tarı Z tarı Z tarı Z tarı.
Real go. Şunu kestim ben.
Aldım on.
Bir sub verdim.
Alper
Tamam, bir sub verdim içine. Presini tut bak. Presi hazır. D B'si düştü.
Dedim.
geldi C C.
İç, içine tor verdim. İçine oyna. içine oyna. içine oyna. İçine. Z oyna içine.
Nasıl tek yedim lan ben.
Bak birli birli bana oynuyor. Aldım on K.
Çevir Ölgo diye. Kestim onu ben.
Görmüyorum.
Kestim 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 kestim.
Bir anda koş. Birli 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 Malis. üç onu bırakma. Hemen tepeye gel.
İsim ver kanka. Evet.
İçindeki birli.
Evet.
D B D B D B vur vur.
Tor geldi bana, öldük. Çevir çevir direkt çevir.
Aldım on K.
Tek yedi. Epemera.
Kanka
Hadi üstü.
Çevir.
hemen bir birli tut. Z Z Z Z.
Evet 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 evet.
O, o F iki oyna. Ona vur. Hemen soldaki Robin Hood. Tor.
Zike'yi kestim ben kanka.
Çok iyisin.
Tamam Robin Hood da öldü değil mi?
Sür sür sür. Devam et. Devam et. Devam et. Yoru yoru yoru. Malisli.
C C.
Bırakma. Sağdaki üç saniyeli bir anda patla.
O da öldü.
Öldü.
Hemen arkaya dön.
Kanka bir saniye mana çekmem bitti.
E, arkaya dön. Epemere, Epemere. D B'si düş. Tü. Arkası torlu. Hemen en sağda soldaki Epemere Malis.
Peki, tamam mı? Zıvı amına.
Bırakma Epemere'yi.
Öldü o.
Yemin Reis bir tur esver. Birliği tut Todu.
Şu Real'i kestir seksenim var.
seksen var. Bekle. En sağdaki en sağdaki Todu. D B'si düştü. Vur.
Ben de.
Gözü soldaki Real Good'ya D olsun, tamam mı? Hazır seksen. Süperi düş.
Malis düştü.
Aa, düşmedi benim şey. Koş koş devam et.
Ama ne koyayım taşa kalktı ya.
Torlu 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 torlu.
Ton at hadi kanka, ton at hadi hadi. Aha çıkardın kanka, bak aramızdan birini çıkardın.
Aldım onu.
Üstad nasıl ölüyor bu çağrı ya?
Üstad'da item yok abi.
İki vur.
Uçar boş ya. İtem yok onun.
Atla föle atla gel atla föle. Torlu direkt kanka.
Hayırdır lan bizim aldığımız money'i hiç koymuşsunuz amına koyayım.
D B'li.
Malis düştü.
Bak Tor D B, Tor D B.
Yarrağıma bak Geç şunları da amına koyayım ya. Hayırdır oğlum? Oğlum size bol yasak yasak.
Aa Zike
Zike zike zike
Bunları siktir
Zike.
zike.
Evet evet evet.
siktir et.
Malisti Malisti Malisti.
Zikeyle mi geziyoruz?
Malis mi var bunda sadece?
Siktir et ya.
Küre dur.
Evet evet.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir şey bir şey bir şey bir şey.
D B D B D B.
Alice düştü.
Of ne oldu ya? Ne oldu ya sana?
En soldakini koş. Süperli. Bir tane vur. Ah.
Buna vurmayın, buna vurmayın, buna vurmayın, buna vurmayın.
Yanlışlıkla Toş'ta Fire Killer'ına float attık amına koyayım.
Manasını çekin okçular.
Kanka sablo sablo sablo.
Baran geldi.
En sağdaki biri tut. Yoru. Onu bırak en soldaki bir anda.
Evet.
Torlu. Patla. Devam et. Sür sür. Yoruya sür. İçine giren Malisti. Yoru. A Aldım on k.
Aldım tekini C C'ni.
Sabını verdim içine. İçin sap. Ephemera'ya hazır. Malisi düştü. Oyna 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 Malisi o adam. Koş sonra koş. Rilgü'de elin Rilgü'de olsun. İçin sap için sap. Çık geri. İçin as asaslar oyna.
M yirmi at, M yirmi at, M yirmi at, M yirmini kullan.
Asaslar oyna. Torlu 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 torlu.
Kör at.
En sağdaki tut. Totu totu totu. D B'si düştü. Kes şu Totu'yu. Totu'yu kes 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 kes.
Zike'deyim.
Kes Totu'yu. Totu'yu bırakma.
Aldım on.
Rilgü'de Rilgü'de hazır. Süper düştü. Kürüstü süperle. Kes kanka bu adam ölsün. Adamsın. Koş sür üstüne sür. Robin Hood Robin Hood torlu. on K gelsin. İçin sap
Ben aldım onu.
Geldi.
için sap için sap için sap. Birli Ephemera'yı körüm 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 körüm.
Zike'yi kestim. <clears throat>
Göremiyorum. Çok iyi on. Aldım bir parti on K. Hemen birliği tut.
Evet.
En solda en solda birliği. Yoruya sık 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 devam et.
Bir kür.
Ephemera'ya hazır. D B'si düş. Patla. İçin tor için tor. Bir tur geri çık bir sab verdim. Reis kodu tek aldım sana.
Tohum atlayacak zaten.
Kanka şu arkanı sil. O
Reis'e
Aldım
zaten sile sile içimize
Mior'dayım.
aldım on.
girecek.
Devam et kanka Z'den. İçin sablı rahat oyna.
Partisini satıyor salak.
Rahat oyna.
Ephemera'yı çevirebilirsin.
Sol, soldaki bir D B.
Kritiğim var.
Evet evet D B'si D B'li D B'li D B'li vur.
Tamam öldü, çevir.
En sağ tepe sağ tepe. Kü, küre duran Fizz.
Evet.
Küre duran Fizz Malis vur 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 kanka vur.
Evet.
Bekleme beni vur. Hemen dön yeni bir içinde bak birli yoru. Tor verdim içine. E ile vur. Eagle ile vur. Eagle ile vur. Baran yaklaş. Bekle. Tor'dan sonra süper atacağım.
Kaydım kaydım kaydım.
Bekle. Tor düştü. Hazır. Ephemera'yı tut yaklaş. Süperi düştü.
Evet.
Arkasına devam et sonra sablı.
Aldım on.
Devam et devam et devam et.
Öldü, çevir kanka.
on kaldım. İkinci on kaldım. Rahat oyna. Z tara Z tara Z tara durma. En sağdaki dön bir an.
Arka arka arka.
Malisi düştü.
Evet.
Bir anda dön arka için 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 real good real good.
İki pres dörtlü kanka.
Arka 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 real good kanka D B D B tor bak real good.
Real'dayım, göremiyorum.
Döndüm sana, döndüm sana. Gördüm gördüm gördüm.
Malisi de düştü.
En arkada.
Bak Malisi o adam.
Parazitliyim. Şimdi kürümü
Sabunu da attım.
Bir şey olmaz.
aldım ben. İyisin.
Tık kankası. Bir anda soldaki D B'li.
Yoru var arkada.
Tamam.
Abla devam et.
Hı.
Önüne devam et. D B'li. Malisi düştü. Arkası sağlı torlu çıtınlı bowluya vur. Hemen aldım onka.
Bana bir on tut.
Aldım onu sana.
Geldi geldi geldi.
Tamam devam et. Tepeye sür. Tepeye sür.
Zike'deyim.
Yürü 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 yürü. Biri biri biri. Devam et tepeye yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Önüne kat kanka yallah hadi. Hemen bir anda D B'si düştü. Sağlı birli.
Evet.
Malisi düştü.
Görüşüm Alice.
D B Malisi. Onu kes kanka.
Öldü bu, çevir.
Ya seksenim sekti.
Bir on kaldı. Hemen dön sol. Birli birli birli. Süper düş.
Evet.
Zike süperle. Vur.
Arka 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 arka.
Tor. Hemen dön arkaya iç, için tor, için tor, için tor, için tor.
Arka arka.
Arkanda Real Godi var.
İçin iç, için oyna. Rigud'u Malis, Rigud'u Malis. İçin torlu Z tara, Z tara, Z tara. Aldım on K, aldım on K.
Yazık ya.
İçin sab, için sab, için sablı. En soldaki biri tut.
Baran'ı tek.
En soldaki biri tut.
Baran tek.
Malis'ti.
Gece geldi. Rahat oyna.
Aldım bir on K.
Yuanas'la girdi içine.
Arkadaki Heralı, Heralı, Heralı.
C C bir daha geldi bence.
Heralı, Heralı. D B'si düştü.
Siz nereden çıktınız gözünüzü?
Beyler çıkın.
Bir anda preste dön. Presti, pres, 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 pres.
Aldım.
Pres D B'li kanka.
Üst atın arkası, üst atın arkası.
İçin tor, için tor. Aldım on K.
Ben de. Encir geldi.
Gene koyamadım ya.
Aldım on K, aldım on K. İçin sap, için sap. Heralı'ya vur kanka. Sağdaki Heralı'ya vur. Heralı'ya vur. Dön şimdi sola birli. Birli, birli, birli. Birli'ye sık. Evet, devam et, devam et. Önü tor.
Önüm tor mu?
Soldaki birli.
Tamam o öldü. Çevir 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 çevir.
Bir anda Epemera. D B.
Çektim anasına.
Aldım onu.
Aldım on. Bırak.
Efemere'ye koydum ben.
seksen patladım ona.
Efemere'ye koydum. Çek çek.
Çok iyisin.
Ya sür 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 sür. Çukur çukur.
Zike'deyim.
Sol çukur. Sol çukur. Sol çukur tor.
Evet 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 evet.
üç beşteyim Zike'de.
Evet evet torlu torlu torlu. Evet evet kes Zike. Zike Malis. Hemen tepeye oyna, tepeye oyna. Baran solla açıl.
Kaydım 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 kaydım.
Birli D B kanka. Sub verdim oraya.
Evet.
Sub verdim. Devam et.
Yat sikerim.
Birli Epemera süperi düştü. Kes.
Eskrim'e verdim mi? Yapıştırın bunu.
Çektim anasını, öldü o.
Eagle Eye'liyi gördün mü?
Sol altı Robin Hood geldi.
Eagle Eye, Eagle Eye, Eagle Eye D B'li. Tor verdim önüne sür.
Baran Baran Baran.
Dike içinde kaldı. Birli birli birli. D B'si düştü. Vur.
Aldım Zeyren. Devam et, devam devam.
Bir on çevirdim. Sür sür sür. İç, arkam önüne koş.
C C C C C C.
İçim var, içim var. İçine sub verdim, içine sub verdim.
Malis Malis.
Arka tepeye bak, arka tepeye bak. Arka tepeye Malis.
D D B.
İçindeki Zike D B'si düştü.
Malis'e düştü.
Çok iyisin abi. Devam et. Kes onu. Sol tepeye kes. Malis de o adam.
Arkadaşlar hepiniz videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu anda saat altı yirmi iki ve videonun renderına şu an başlayacağım. Ee, büyük bir emek var. Umarım ki beğenirsiniz. Beğendiyseniz eğer e, lütfen like, hatta konuşamıyorum bile. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.